Abi buradan dön, buradan dön.
Bir şey kalmadı ya.
Allah! Kafamı abi kafamı vuruyor.
Kır lan kapıyı.
Teslim oluyorum abi, ateş etmeyin. An sakin abi, teslim. Teslim abi.
Esrarla kokain var abi.
İçmiş la bu, içmiş. İçtin cigarayı, kokaini, ondan sonra bütün adamları indirdin değil mi lan amına kodumun keşi?
La oğlum bir dur la bir dur. Senin ismin ne lan?
Celil Hancı.
Ver bakayım kimliği.
Sen ne ayaksın lan? He?
Abi satmıyorum ben, vallahi içiciyim.
Siktir la, bu kadar mal içilir mi?
Ağır içiciyim abi ben.
Sen Barış Görkem'i tanıyor musun lan?
Yo.
Süleyman Görkem'i tanıyor musun?
Allah belamı versin tanımıyorum abi.
Sen burada mı oturuyorsun lan?
Yok abi, kimse yaşamıyor burada. Ben de geçiciyim zaten.
Ha, hem içici hem geçici.
He, geçici olarak içiyorum abi.
Lan abi deyip durma lan, ne abisi? Adam komiser, o komiser, ben komiser, o amir.
İndir silahları, indir, indir. Silahları indir. İndir.
Gazınızı sikeyim sizin amına koyayım.
Silahlarınızı indirin.
La oğlum cinayet büroyuz lan biz.
Tamam biliyoruz onu, indir silahları.
La oğlum operasyondayız lan, teşkilatlarız biz, teşkilatlar.
Operasyon emri bize geldi, size gelmedi.
Siz kimsiniz lan?
Bak burada ne yazıyor? Tem yazıyor. Bize Barış almamız emredildi.
Ya Barış değil ki lan o. Barış değil ki. Celil Hancı. Torbacının teki lan o. Terörle merörle ilgisi yok o herifin.
Vallahi hancı yolcu ben anlamam, orası beni ilgilendirmiyor.
Ne oğlum sizin ben kafanızı sikeyim, indir lan silahları. Göt içi kadar yere bir kişiyi almak için o kadar gaz bombası mı atıyoruz lan?
Onu Barış için atmadık ki, sizin için attık.
Bize mi attınız lan?
He, size attık.
Abi dur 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 abi.
Abi dur. Amirim. Anamı siksinler, Barış değilim ben. Celil'im ben.
Geç lan, konuşma lan. Alın şunu.
Amirim ben. Celil'im amirim ya.
Sikecekler.
Araca sok, hadi.
Sen ecdadını sikecekler, haberin yok amına koyayım.
Hayır. Gel.